Hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber acı biber yeme challenge oynayacağız. Oynayacağız, oynayacağız. Ay işte neyin işte. 5 tane söz vermiştim. Videom daha indirilmemiştir. İndirilmiş olabilir de. Haydi bakalım, ben de yine de yiyeceğim sizin için. O kadar acıya meraklı değilim. Bazen canım istediği zaman yiyorum. İşte acı biber. Burada. Allah'ım sen bana sabır ver. Sizin için. Su. Biraz aldım. Hocam. Biraz da şimdi sıra ben. En fazla 2 tane acı biber yerim. 5 tane söz veremem ama. Söz vermiştim. Maalesef özür. Bu bile acı ya bana. O Alfa diye bir adam nasıl acı biber yiyebiliyor? Boğazım bile yanıyor. Be. Bir çekirdeklerini çıkarıp yiyeceğim. Acaba nasıl olacak? Çıkartayım şöyle. Çıkarınca acı olacak mı? Merak ediyorum. Belki çıkartınca 5 tane yiyebilirim. Ama suyu kaldığı için acı oluyor. Hayır git.
Ağzı tarafta. Evet arkadaşlar, videomuzda abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Lütfen abone olun ve like atmayı unutmayın. Bu arada gözlerimden yaş geliyor. Görüyorsunuz.